Evet, Y Z M üç yüz yirmi kodlu yazılım testi dersinin birinci bölümüyle başlayalım. Bu bölüm içerisinde ilk olarak yazılım testi konusuna giriş yapacağız ve bu yazılım testi içerisinde bilmemiz gereken bazı temel kavramlar var. Bu kavramları da açıklamaya çalışacağım. Bu kavramlardan ilki software bug, yani Türkçedeki karşılığıyla yazılım hatası. Bir tarihsel gelişim olmuş, ilginç de bir hikayesi var. bin dokuz yüz ellili yıllarda Harvard Üniversitesi'nde bir oda büyüklüğünde Mark iki isimli bir bilgisayar var. Tabii onu da ne kadar bilgisayar olarak adlandırmak doğru, belki bir geçiş dönemi diyebiliriz. Çünkü P C dediğimiz personal computer'lar ancak bin dokuz yüz seksenlerden sonra hayatımıza giriyor. Bu, e, Mark iki ya da o dönemin yine bir başka bilgisayarı olan EDVAC'ı burada görüyoruz. Kendi içerisinde vakum tüplerle çalışan cihazlar. Yani eski evlerde kullanmış olduğumuz büyük tüpler. E, şu da bir, e, örneği de var. Eski evlerde kullanmış olduğumuz lamba, lambaların büyük halleri. İçerisi vakumlanmış, yani havası alınmış bir anot bir de katot, yani artı eksi, e, kutupları var. Elektrik akımı gönderildiğinde bir verisini tutuyor. Yani yanıyor lamba. E, gönderilmediğinde ise sıfır verisine sahip. Bu, bu dönemin bilgisayarları tabii ki çok büyük, hantal, e, donanımlar ve aralarına maalesef temizliği de zor yapılabildiği için cockroach denilen böcekler, e, girmiş. Ve o böcekler nedeniyle de o dönemki bilgisayarın düzgün bir şekilde çalıştırılamaması sonucu, yani yazılımın doğru bir şekilde çalışamaması sonucuyla karşılaşılmış. E, o dönemden aslında bakacak olursak bu bug kelimesi, yani yazılımın doğru düzgün bir şekilde çalışamaması, yazılım hatası kavramıyla karşılaşmışız. Tabii yıllar içerisinde, e, yazılımların kapasitelerinin artması, hata çeşitlerinin de farklılaşmasıyla beraber işte kullanıcı hatalarıyla alakalı olarak error, işte, e, yazılımın isteriyle yani requirements'ın düzgün bir şekilde karşılanamaması oluşan hatalarda fault gibi kavramlar, işte anormallik gibi farklı, e, kelimelerin de kullanılmasını beraberinde getirmiş. E, bu birinci bölüm içerisinde hatalı yazılımlara da, e, bir, e, yer vereceğiz. Bu hatalı yazılımların ortaya çıkartmış olduğu sonuçlar nelerdir? E, ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Bu gibi kavramları da bu, e, birinci bölüm içerisinde incelemeye çalışacağız. Bu kısma gelmeden önce de şunu soralım. Bir yazılımın içerisinde herhangi bir yazılım olabilir. Kaç çeşit ya da kaç tane hata vardır? Bunu kesin olarak bilebilir miyiz diye bir soru yöneltmişim. E, maalesef bir yazılımın içerisinde şu kadar sayıda hata vardır diye bir şey söylemek mümkün değil. Zaten öyle bir şeyi söyleyebiliyor olsaydık gider o hataları bulur ve çözer. Herhangi bir şekilde bu derse de gerek olmazdı. Ve, e, yazılımın içerisindeki bütün hataları fix eder, çözümler ve, e, bu kadar uzun bir test maliyeti, bu kadar uzun bir, e, testle alakalı yatırıma da gerek olmazdı. Belki bir örnek vermek yerinde olacaktır. E, Microsoft'un hesap makinesini düşünelim.
E, normal günlük hayatta da kullandığımız düzgün çalışan bir program. Onda bile, o programda bile şu ana kadar hiç ortaya çıkmayan bir hata kendi bünyesi içerisinde bulunabilir. Ama o hatayı ortaya çıkartacak olan varyasyon, yani işte hangi veri girilecek, hangi işlem yapılacak varyasyonu daha henüz e, oluşturulmadığı için sonuç olarak bir hesap makinesi programı milyarlarca e, farklı kombinasyonu farklı şekillerde girebileceğimiz belki e, zintrilyonlarca farklı olasılık ve kombinasyon bulunacaktır o çözüm evreni içerisinde ve henüz o e, durum ortaya çıkmadığı için de o yazılımın içerisindeki o hatayı, yani hesap makinesi e, calculator isimli hesap makinesi içerisinde bulunan hatayı da ortaya çıkartmamış olabiliriz. O yüzden birinci sorunun yanıtı maalesef bir yazılımın içerisinde e, kaç tane hata vardır sorusunu net olarak söylemek e, mümkün değil. E, ama bununla alakalı bazı tahmin mekanizmalarımız var. Belli olasılık hesaplarımız var. Önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Onlarla beraber işte bin satırlık ya da on bin satırlık bir program içerisinde, yani line of code dediğimiz e, L O C'un içerisinde ya da yüz işlem puanına sahip olan bir e, yazılımın içerisinde şu kadar hata vardır diye geçmişteki verilere de e, dayanarak belli istatistiksel çıkarımlar yapmak mümkün. Ama o hatanın nerede olduğu, ne şekilde olduğu, o durumu ortaya çıkartmadan, yani o hatanın ortaya çıkmasını belirleyen durumları belirlemeden e, kesin olarak e, şu kadar sayıda ve şu kadar e, hata vardır diye bir şeyi söylemek mümkün e, değil. Peki bu yazılımın içerisinde başımıza bela olan e, yazılım hataları nerelerden kaynaklanıyor olabilir? Buna bir bakalım. Yazılımların içerisinde bulunan hataların e, kaynaklandığı ilk nokta Software Development Life Cycle dediğimiz yazılım yaşam döngüsü içerisindeki her bir aşama olabilir. Burada gereksinimlerin yanlış belirlenmesi, tasarımın doğru bir şekilde yapılamaması, uygulama içerisinde e, kodların doğru yazılamaması ki burada işte programcı hataları olabilir ya da farklı şekilde bir yeni teknolojiye geçilmiştir. Onun e, içerisinde bulunan e, verilerle alakalı bir problemle de e, bu uygulama kısmında da hatalar ortaya çıkabilir. Ya da e, düzgün bir şekilde program e, planlanamamıştır. Programın gelişimi düzgün bir şekilde planlanamamıştır. Gereksinimleri belirlemek, tasarım için ayrılan ve uygulama için belirlenen zamanların e, aşılması nedenince, nedeniyle çok fazla test için bir vakit ayrılamamış olabilir. Ya da bununla alakalı ayrıca bir eleman da yazılım ekibi içerisinde bulunmamış olabilir. O yüzden de yetersiz ve eksik test nedeniyle de e, yazılım hatalarıyla karşılaşabiliriz. Tabii en karşılaşmak istemediğimiz hata türü ise test aşamasında geçmiş, artık kullanıcıya sirayet eden e, hatalar, yani maintenance dediğimiz bakım aşaması içerisinde ortaya çıkan hatalar.
Buradaki hataların yaratmış olduğu bir maliyet de var sonuç itibariyle. Bu hataların yaratmış olduğu maliyet ise e, eğer hata ilk aşamada bulunuyorsa çok daha az ama hata ilerleyen aşamalarda bulunuyorsa hatanın yaratmış olduğu maliyet e, eksponansiyel olarak, e, böyle logaritmik olarak çok daha fazla e, olabiliyor. Peki bu yazılım yaşam döngüsü içerisinde ortaya çıkan e, hatalarla alakalı olarak ne yapmamız lazım? Her bir aşamanın ayrı ayrı test teknikleriyle beraber test edilmesi gerekiyor. Bunun haricinde problem kaynağı e, içerisinde başka ne tarz problemler, yani yazılım hatasının ortaya çıkmasıyla alakalı ne tarz problemler olabilir? Onlara da bir bakalım. E, yetersiz yazılım testi bir problem olduğunu demin söylemiştik. E, bazen de e, kaş yapayım derken göz çıkartma durumu olabiliyor. Bir hatayı düzeltmeye çalışırken bambaşka bir hatayı bulabiliyoruz. Ya da bir hatayı düzeltmeye çalışırken aslında o hatanın e, buzdağının üst tarafındaki bir parça gibi olduğunu, bambaşka hatalar nedeniyle o hatanın ortaya çıktığını da e, görebiliyoruz. Bu da yine e, problem kaynağı çıkartan bir başka e, husus. Evet, e, yazılımın içerisinde işin doğası gereği bulunan bu hataların ne gibi yan etkileri var? Onlara da bir bakalım. Buradaki toplamda saymış olduğumuz altı tane e, adım temel e, etkiler. Aslına bakılacak olursa e, maddi e, anlamda problem çıkartan ya da zaman aşımı ortaya çıkartan e, problemler. Tabii bunlardan iyi ki yazılımların içerisinde çok fazla hata e, varsa ve müşteri tarafına sirayet eden çok fazla hata varsa müşteri ilgisi kaybolacaktır. İki taraflı güven kaybı dediğimiz yazılımcıyla yazılımı e, kullanacak olan müşteri arasındaki güven kaybı ortaya çıkacaktır. Ve bununla beraber de e, yazılımın çok fazla efektif bir şekilde kullanılmadığını e, görebiliriz. Yine ortaya çıkan hatalar e, nedeniyle bu hataların çözülmesi için bir eleman ayırmamız gerekecek. Bunun yaratmış olduğu bir maliyet. Tabii bir de zamana ihtiyacımız var. Zamanda yine bu yazılım hatalarının e, çözülmesi için harcayacağımız bir e, vakit. Tabii ki bir başka problem ise e, iletişim. E, çoğu zaman zaten gereksinimle ilgili hatalarda da, tasarımla ilgili ortaya çıkan hatalarda da kaynağın iletişim olduğunu görüyoruz. E, Extreme Programming'de hatta bununla alakalı olarak bir pratiğimiz de var. İşte ekipte müşteri. E, mümkün olduğu kadar e, müşteriyle beraber o yazılımı geliştirmek e, çok daha efektif bir şekilde e, yazılım hatasının ortaya çıkmasını da e, azaltacak bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu şekilde bir yazılım geliştirme e, işini gerçekleştirmezsek de yazılımlar içerisinde bu tarz e, problemlerle e, karşılaşabiliyoruz. Buradaki yazılım hatalarının yaratmış olduğu etkiler aslına bakılacak olursa e, çok da önemli, tabii ki önemli ama e, birazdan sayacağımız kadar önemli etkiler barındırmıyor. Yazılım hatalarının yaratmış olduğu çok daha e, kritik sonuçlar olabilir. Bunlar işte ölümler, yaralanmalar gibi problemlere de yol açabilir. E, günümüz itibariyle artık yazılım sistemlerinin girmediği çok da bir alan bulunmamakta. Hemen hemen her sistem içerisinde e, belli otomasyon yapılarını görüyoruz, belli yazılımları görüyoruz. O yüzden de hatalı yazılımın e, yaratmış olduğu sonuç nerede kullanıldığıyla oldukça ilişkili. Eğer bir e, işte burada saymış olduğumuz e, yerlerde kullanılan bir yapısı varsa, örnek olarak işte ulaşımla ilgili bir e, yerde kullanılıyorsa, diyelim bir işte arabada kullanılan gömülü yazılımlar olabilir. E, orada ortaya çıkabilecek bir hata, işte ani hızlanmalar, fren yetersizlikleri ya da işte e, arabanın hız kontrol sistemlerinde ortaya çıkan problemler nedeniyle ölümler, gecikmeler, işte ani hızlanma gibi problemler e, oluşabilir ve bunun sonucunda da tabii ki e, çok da e, arzulanmayan durumlar ortaya çıkabilir. Tabii farklı farklı yerlerde kullanılmasının yaratmış olduğu etkiler de o yazılımların kullanıldığı yere göre değişecektir. Safety critical dediğimiz güvenlik kritik uygulamalarda meydana gelen hataların yaratmış olduğu etkiler tabii ki çok daha fazla olabilir. Ölümler, yaralanmalar gibi. Bunlara birkaç tane örnek vermek e, gerekirse ilk örneğimiz ki bunlar yazılım hatalarıyla alakalı işte en bilinen yazılım hataları diye de listelediğinizde karşınıza çıkacaktır. bin dokuz yüz altmış iki yılında işte Mariner bir isimli roketin e, yörüngeden çıkması sonucunda meydana gelen bir hata. Tabii bu hata bugün itibariyle e, karşımıza çok da gelecek tipte bir hata değil. Şu anda kullanmış olduğumuz I D E'ler daha gelişmiş özelliklere sahip. Buradaki nokta virgül farkını çok rahat yakalayacaklardır. E, ama buradaki yapı aslına bakılacak olursa o yıl itibariyle yakalanamamış. Ve sadece ilk başta yakalansa, e, noktayı virgül, e, yazarak kurtarabileceğimiz bir hata maalesef t-, e, gereksinim aşamasında da, tasarım aşamasında da, kodlama aşamasında da yakalanmamış ve bunun sonucu olarak da ta uygulama safhasında, yani roket fırlatılırken, e, bile ortaya çıkmamış. Fırlatıldıktan sonra roketin doğru düzgün bir yörüngeye sahip olmaması sonucunda, yörüngeden çıkması sonucunda, e, infilak ettirilerek, e, belki elli milyon, belki yüz elli milyon dolarlık bir projenin, e, çöpe gitmesi sonucuyla karşılaşılmış. E, çok fazla bu tarz, e, hatalar var. Sadece birkaç tanesine, e, bakıp bu, e, giriş kısmıyla alakalı videomuzu sonlandıracağız. Bir başkası bin dokuz yüz seksen beş seksen yedi yılında, e, bir gömülü, e, yazılım hatasının yaratmış olduğu bir problem. E, X ışınlarının, e, yanlış, e, bir şekilde hastaya fazla verilmesi sonucu, e, işte hastaların ölmesi ve, e, diğer hastaların da ciddi vücutlarında yanıkların oluşması, e, sonucuyla karşılaşılmış. Demin de söylediğim gibi yazılımlar nerelerde kullanılıyorsa oralarda, e, çok büyük problemler oluşabilir ve o oluşan problemlerin yaratmış olduğu etkiler de çok daha fazla, e, ve çok daha kapsamlı sonuçlara yol açabilir diyerek ben bu e, birinci bölümü tamamlayayım.